Merhaba arkadaşlar. Düzce İstilli Köyü'nden herkese selamlar. Bugün yine güzel bir gün. Biz de onu değerlendirelim dedik. 3-4 gündür yağmur yağıyordu baya. Bugün işte kivilerimizi toplayacağız. Ondan sonra arılarımıza kek vereceğiz. Elma toplayacağız.
Hurma toplayacağız.
Trabzon hurması toplayacağız ama <laughs> Trabzon hurmasında sene sıkıntılı.
Pek bir şey yok.
Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de kivilerimizin yanındayız. İlk defa meyve vermeye başladı. Geçen sene bir tane vermişti. Bu sene ise bayağı bir kivi verdi. Yalnız havaların çok kurak geçmesi nedeniyle bayağı bir yazın etkilendiler ama sulayarak atlatmaya çalıştık. İşte bu sene de ilk defa Ekim ayının sonu geldi. Hasat etmeye başlayacağız. Ondan sonra yumuşadıktan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Bayağı bir kivimiz var bu sene. Baksana kendisi herhalde fazla sudan çatlamaya başlamış. Yumuşamış bu ne olduysa. Evet.
Çok güzel görünüyorlar.
Evet. Maşallah.
Maşallah.
İlk defa kivi topluyoruz.
Evet.
Hayaldi gerçek oldu. <laughs> İnşallah seneye daha iyi olacak.
Ama çok güzel de büyümüşler.
Ya bence daha da büyük olurlar da
Biraz kuraklıktan kaynaklı.
yazın çok sıcak oldu. Bir de şey yapmadık. Açıkçası sulamaya dikkat etmedik. Birazcık da ondan küçük kaldılar. Bu taraf biraz daha büyük ama. Bunlar biraz
Maşallah maşallah.
küçük kalanlardan.
Bir kilo topladın. Bir daldan. <laughs> Fazladır değil mi?
Bir kilodan fazladır ya.
Bayağı şey çünkü büyük çünkü buradakiler.
Herhalde şey oluyormuş. Şimdi bunlar sert ya.
Biraz
İnternette okumuştum. Bunu bir hani topladıktan sonra içine bir elma koyup şey yaptıktan sonra ne derler? Bir poşete bağladıktan sonra yani bir haftaya falan yumuşuyor diye söylüyorlar.
yumuşaması için mi bekleteceğiz?
Kimyasal tepkimeye uğruyormuş elmayla, artık nasıl oluyorsa. Bakalım.
Deneyeceğiz bakalım.
Deneyeceğiz. Yiyeceğimiz kadar şey yaparız. Biraz sonra elma da toplayacağız zaten.
Evet.
Elmanın içine koyarız.
Hepsini toplamayalım istersen. Çünkü çok fazla var.
O. Şu işte bunlar biraz daha büyüktü. Bunları alalım. Şu büyükleri.
Hı hı.
Ondan sonra diğerlerini de zaten Ekim'in şu anda sonuna yaklaşıyoruz. Şeyde biraz daha bekleriz.
Yedikçe toplarız.
Kasım ayının şey diyor, Ekim ayının sonu, Kasım ayının başı diyor.
Bakalım ganimetlerimize.
Evet, bir 2-3 kilo var şöyle.
<laughs> Vardır.
Bayağı bir ağır yani kivi şeye göre. Afiyet olsun bizlere, ne diyelim.
Eline sağlık.
İlk şeyimiz, kivimiz.
İlk hasadımız.
Evet, insan hani mutlu oluyor.
Mutlu oluyoruz. <laughs> Evet.
Parayla alıp şey yapsan tabii ki olmuyor.
Kivi yetiştirebileceğimiz hiç aklıma gelmemişti.
Evet.
Ama kivi de oluyor Düzce'de.
Evet, oluyor.
Karadeniz bölgesinde daha doğrusu kivi oluyor.
İnşallah bu sene budamasını falan da yapacağım. Daha güzel olacak. Çünkü yani işten güçten vakit bulamıyoruz. Çok da açıkçası çok da ilgilenemedim. Bazı yerlerden zaten sarkmış aşağıya falan. Onları düzelteceğiz.
Evet, biraz toparlamak gerekiyor. Evet bakalım, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. 2-3 gündür bayağı bir yağmur vardı. Arılarımız da kendini dışarıya attı. Bayağı bir hareketliler. İşte bugün fırsat bulabilirsem bunlara kek vereceğim. Aç kalmasınlar diye. Evet arkadaşlar. Bir 10 gün önce ıspanaklarımızı toprakla buluşturmuştuk. Şimdi bayağı bir büyüdüler. Tabii ki atarken seyrek olsun dedik ama bazı yerler sık olmuş yine. Yine ayarlayamamışız. Bazı yerler seyrek. Bazı yerlerde de çıkmamış ama onlar da herhalde sulamadan kaynaklı. Daha sonra büyük ihtimalle Diğerleri de çıkar. En azından hepsi bir arada olmamış olur. Bize de yemek için bir zaman aralığı tanımış olurlar. Bazıları o ilk önce şöyle göstereyim ben. Ispanak önce şu ince yapraklarını veriyor. Daha sonra kalın yapraklar çıkmaya başlıyor şu şekilde. İşte kalın o geniş yaprakları da vermeye başladılar. Yaklaşık herhalde 40 gün civarı oluyor. Demek ki bir ay sonra biz bu ıspanakları yemeye başlayacağız. Bu tarafı tohumları çimlendirip 2-3 gün beklettikten sonra suda, nemli ortamda öyle ekmiştik. Bu tarafı da hiç çimlendirmeden ekmiştik. Hiçbir şey fark etmedi. Yani çimlendirdiğimizde, çimlendirmediğimizde aynı şeyde çıktı. Zamanda çıktı. Bakın zaten boylar hemen hemen eşit. Şurada fazla çıkmamış ama burayı da herhalde çok sulamamışız. Kuru kalmış. Sulandıkça zaten bazı tohumlar da ortaya çıkmış. Sulandıkça bunlar da büyümeye başlayacaklar. Evet, şöyle burada semizotlarımız ekiliydi. Tohumları dökülmüştü. Onlar da çıkmaya başlamış. Demek ki bir soğuk falan yapmazsa semizot da yiyeceğiz yakında. Şimdi biraz da marul ektik arkadaşlar karşı tarafa. Şu renkli marullar var. Onları tohumdan ben yetiştirdiydim. Diğerlerini ziraattan aldıydık. Şimdi biraz daha marul fidesi bulup çoğaltacağız. Evet, renkli marullarımız da bu şekilde. Onlar da gelişmeye devam ediyor. Yakında bir de buraya şey ekeceğiz. Bu yeşil soğan için yeşermiş soğanlar var pazarda. Onlardan alıp ekersek büyük soğanlar daha çabuk yeşeriyor. Onları da işte salatada falan, kısırda, orada burada tüketiyoruz.
Bu da bizim, nasıl derler, ektiğimiz, Japonlara özenip ektiğimiz incir ağacı.
<laughs> İncir ağacı.
Biraz verdi bu sene. Yedik ama kötü tarafı buradaki incirlere karıncalar musallat oluyor. Rahat vermiyorlar.
Ama çok lezzetli inciri.
Şöyle, evet, dışarıdakine göre lezzetli. Şöyle göstereyim ben. Bakın burada var. Hemen karıncalar sarmış. Da bunu şey yapacağım bu sene. Budayacağım büyük ihtimalle güzelce. Bir şekil şey vereceğim. Böyle gidecek bu. Yani serada ekilen her şey çok gelişiyor bir de.
Kıymetli.
Ya bize sıkıntı yapacak bu, ya da güzel incir verecek.
İncir çok güzel ama biraz uzadı sanki.
Evet. Evet arkadaşlar. Arılarımızı kek vermek için açacağız. Çünkü sonbahar geldi. Nektar azaldı. Aç kalmasınlar. 4-5 gündür kuvvetli yağış vardı. Hava öğleden sonra açtı anca. Havayı da güzel görünce arılar kendini dışarıya attı.
Evet, bir 10, yaklaşık 10 gün önce vermiştim. Kekleri bitirmişler. Boşlarını da alıyorum şimdi. Evet arkadaşlar. 7 veren limonumuz da bayağı limon vermeye başladı. Tabii ki biz Batı Karadeniz'deyiz. Limon ağacı burada olmuyor çünkü çok soğuğa gelmiyor. Bunu da işte biraz daha durduktan sonra kapalı bir alana alacağız. Ama burada bayağı bir limon oluyor. Şöyle göstereyim yakından. Artı limon gibi nar da bize çok uzak.
Narları topluyoruz.
Çünkü Düzce'de nar da normalde olmuyor. İşte bu da ektiğimiz zaman bir soğuk gördü, dondu, tekrar dipten verdi.
Evet.
Bu sene ilk defa
Nar topluyoruz.
narını alıyoruz.
Bakalım içi nasıldır bilmiyorum.
Havalar bayağı bir sıcak geçti.
Evet, bir toplayalım bakalım.
Ama şimdi şeyden, yağıştan dolayı falan kararmış bayağı.
Kararmış, evet.
Bakacağız içi nasıl.
3 tane narımız oldu.
He.
<laughs>
Yani içine bakacağız.
İlk narımız mı bu? Daha önce olmadı değil mi daha önce?
Yok yok, hiç olmadı. Bir kere çiçek açtı.
Aynen. Kurudu. Kurudu mu, yandı mı?
Kurudu, ağaç kurudu, dondu.
Yandı, evet.
Ondan sonra da bir şey olmadı.
Evet arkadaşlar, bunlar iki ağacımız var ön tarafta. Bunlar gördüğünüz gibi şöyle yeşil elmalar. Cinsi Grand Smith. Biraz mayhoş, hani ekşi. Ama işte şimdi tam toplanma zamanı. O ekşilik kalmıyor. Daha da tatlı bir hale geliyor ama bu sene sıcaktan mıdır artık nedir tam bilmiyorum. Şeyler hep dökülmeye başladı. Ne derler? Elmalar yere dökülmeye başladı. Şöyle tek tük kaldı. Onlar da işte yeşil olduğu için ağacın içinde saklanmışlar. Bizim almamızı bekliyorlar. Şimdi bugün boş vaktim var. Bu elmaların sağlamlarını da toplayacağız. Tabii ki bunlar normalde daha iriler ama bu sene işte şeyden dolayı ne derler? Kuraklıktan dolayı çok gelişmedi. Elma da içlerde kalmış. Şöyle şuradan böyle bir tane de kutu bulalım.
Makas almadım.
Makası var.
Hep, hep çürümüşler.
Evet. Ağacın üstünde çürümüşler yani, nasıl bir şey.
Ziyan olmuyor gerçi, tavuklar yiyor da.
Evet, tavuklar yiyor onları. Şu tarafta var üstte.
Ama bu mevsimden sonra şey yapıyor. Ne derler? Elmanın tadı değişiyor. Normalde mayhoş ya bu elma.
Evet ama tatlı şu anda.
Şu anda tatlı.
Ben normalde bunu yiyemiyorum ama şu anda yiyorum.
Evet.
Yoksa çok ekşi oluyor.
Neredeyse şeker gibi elma oldu yani.
Evet.
Şuralarda bak. Görüyor musun nasıl çürümüş?
Dalında çürüdü bu sene. Nedense bilmiyorum.
Çok sıcak. Bunları yaktı herhalde bence. Bu sıcaklar yaptı ya bir Afrika sıcakları filan.
Aşırı sıcak oldu. Aynen.
Ondan sonra elmalar dökülmeye başladı. Şurada var birkaç tane.
Şurada arı var, tam şeyde, elini tutma.
Arı.
Tam bu tarafta.
Benim arı o.
<laughs> Senin arı bir şey yapmaz mı?
<laughs> Yabancı. Yapmaz.
Ben bilmem.
Normalde en küçüğü bu kadar oluyor.
Evet.
Yani bayağı bir elmalar gelişiyor ama bu sene nedense çok gelişmediler. Şeyde elmaların üstünde özellikle o kırmızı elmalarda böyle siyah siyah kara leke diyorlar. Kara leke oluşuyor ama normalde aldığımız, çarşıdan aldığımız elmalara <laughs> yani bayağı bir ilaç atıyorlar. Bunlar %100 doğal.
Organik.
Çünkü hiç biz bunlara ne ilaç atıyoruz ne bir şey atıyoruz. İşte öyle yiyoruz olanları.
Bize yetiyor bunlar.
Tabii içinden kurt falan çıkıyor ama o da doğallığını gösteriyor.
Tabii ki.
Şimdi şu tarafa alayım. Yani çok az. Şimdi. Çünkü hep döküldü.
Şurada da var biraz.
Nerede? Burada mı?
Hı hı, bak şurada yukarıda. Şu altta var.
Tamam.
Alttakilerini alabilirsin.
Aldım mı?
Merdivensiz. Şurada. Heh.
Şöyle bak, yaklaş. Nasıl saklanmış elmalar.
<laughs> İşte gözükmüyor, onun için diyorum.
Evet. Yeşil olduğu için.
Baksana. Hop.
Evet arkadaşlar. Tertemiz elma.
Mis gibi elma.
Evet. Tabii bunu serin yerde muhafaza etmek gerekiyor. Onu da biz başaramıyoruz. Ne kadar dolaba da koysak dolapta belirli bir sayıda elma alıyor.
Çok almıyor.
Yani çok çok da tutamıyoruz yani böyle uzun süre. Yine bayağı da var yani o kadar dökülmesine rağmen bak. Gördün mü? Kurt buradan açmış. O kurtsuz tarafını yeriz.
<laughs> Bak şurada da var. Şurada üstte merdivenle alabilirsin onları.
Evet, şöyle şunları şöyle çekeceğim de bir yandan da elmaları dökmeyeyim diye yapıyorum.
Hı hı. Onları boşalt istersen ya da ben boşaltayım.
Biraz daha koyayım onu.
Daha var gerçi de.
Hemen şey açmış.
Hemen gidiyor.
Buraya da kuş yuva yapmış.
İki tane yuva var orada.
Öyle mi?
Hı hı, iki kuş yuvası var. İki tane kuş geliyor ya sürekli. Yuva yapmışlar.
Buradan yetişebileceğim elma var mı? Görebiliyor musun?
Şurada var bir tane ama onu alabilir misin bilmiyorum.
He.
Bak şurada.
He.
Onu alamazsın sanırım. Şurada.
Oraya şöyle çekmem lazım.
Uzanabilir misin? Yok. Merdiven çekersin, boş ver. Düşersin şimdi.
Evet. Tersten çıkarsam alırım onu.
Evet, bu taraftan. Yeşil olduğu için biraz zor görünüyor. Hadi bakalım. Bir de arkada, ha orada var evet.
Evet, bayağı
Bayağı oldu. <laughs> Bir kova doldu.
bayağı bir elma oldu bak.
Tamam, aynen. Çok güzel ya. Maşallah maşallah.
Şurada da var da büyükler. Yani bak burada. Burası çeşmemiz var ya bizim altta.
Sürekli sulanıyor ya.
Çeşmeden dolayı daha da büyükleri var yukarılarda ama çıkmak lazım.
Aynen. Çok güzel. Evet. Bak şurada var bir tane. Heh, o da çok güzel.
Yani şöyle daha büyük elmalar oluyor arkadaşlar. Ama bu sene sıcak yaktı.
Yine yeter bize kırmızı elmamız. Yeşil elma. Dışarıdan elma almıyoruz yine.
Buradan da gördün mü?
Evet, o da gitmiş. Aynen. Bulut, ne yapıyorsun sen?
Bulut'un keyfi.
Keyfi yerinde.
Gel.
Keyfi yerinde. Elmayı bitirmeyi bıraksın. Ondan sonra sevecek seni.
Ondan sonra bir şeyi, meyveleri toplayıp ondan sonra.
<laughs> Şimdi işimiz var.
Tamam mı oğlum?
Sevilmek istiyor o da.
Tamam mı oğlum?
<laughs> Evet.
Sen sevgi mi istiyorsun? He? Sen sevgi mi istiyorsun? Sevgi istiyormuş.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bu da bizim Trabzon hurmamız. Normalde yani bayağı bir Trabzon hurması alırken tabii ki normalde Trabzon hurması biraz daha geç oluyor. Bitki yapraklarını dökmeye başlıyor. Ama bu sene işte sıcaklardan dolayı çok erken oldu. Biz de çok dikkat etmedik. Kuşlar hep bunları şey yaptı. Gagaladı ya da kendiliğinden düştü. Böyle farklı bir şekilde aldılar. Herhalde bu sene Trabzon hurması da yiyemeyeceğiz. Şöyle yakından ben göstereyim size. Şöyle bir iki tane varsa var. Şöyle. Yani aşırı olgunluktan patladılar. Şöyle. Ya da bu olanları şeyler, kuşlar rahat bırakmadı. Değil mi? Normalde 3-4 kasa biz şey yapıyorduk.
Tabii tabii.
Trabzon hurması topluyorduk. Bunu kış boyu yiyorduk.
Geçen sene 5 kasaya yakın topladık.
He. Biraz daha olmamışken topluyorduk. O kendisi yavaş yavaş yumuşuyordu.
Tabii.
Ondan sonra
Bu sene ağaçta zaten yumuşadı, döküldü.
tabii yani yapraklarını bile dökmedi yani.
Evet.
Çok erken olgunlaştı. Yani şöyle göstereyim ben size. Yani neredeyse elimde patlayacak yani, o kadar yumuşamış bakın. Zorla koparıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tabii bunu gören arılar, kuşlar, işte diğer böcekler, börtü böcekler bunları rahat vermedi.
Çok güzel oldu ama. Bilmiyorum.
Yeni dünya değil mi diğer adı?
Evet, yeni dünya. Yeni dünya Malta eriği.
Şimdi bunlar bu da Düzce'ye çok uygun bir ağaç değil. Belki şehir merkezinde bir iki ağaç gördüm ben. Onlar şehrin ısısıyla biraz daha gelişmişler. Meyve vereni de gördüm ama bizim burası kırsal kesim olduğu için daha çok soğuk yapıyor.
Tabii. Burada verir mi? Evet.
Yani o soğuklarda şunları yakıyor.
Evet.
Tabii ki aldığımızda bu kadar değildi. Bu da gelişti.
Çok güzel gelişti.
Ama bu gidişle zaten herhalde Düzce'de Antalya gibi şey olacak.
Isınacak.
Tropikal bir bölgeye benzemeye başladı.
<laughs> Evet, bu sene biraz
Çünkü hiç bu sene hiç bu kadar sıcak görmemiştik. Sıcağı da gördük. Öyle olursa ne yapacağız? Yeni dünya yiyeceğiz.
yapacak bir şey yok. <laughs> Yeni dünya yiyeceğiz.
Salkım salkım şöyle.
<laughs> İnşallah.
Tabii.
İnşallah. Çok güzel oluyor da bakalım.
Evet.
Bizimki de olur inşallah. Bu neydi? Şurada bir şey unuttum ben onu.
Bu da defne ağacı.
Defne miydi bu? Defneydi aynen.
Bunun hani yemeklere falan katıyorlar ya yapraklarını.
Evet, et yemeklerine, balıklara, özellikle balıklarda
Bu da birazcık bu sene daha çok boyattı. Zaten yapraklar da sert sert yani.
büyüdü bayağı. Bayağı büyüdü. Evet.
Herhalde bir fark değil mi?
Ama zaten onları öyle de kullanabiliyorsun da kurutuyorsun aynı zamanda.
Aha. Hani ufak bir yeriniz de olsa oradan çıkan meyveler, ektiğiniz sebzeler sizleri ne yapıyor? Hiç yalnız bırakmıyor.
Evet.
Yani bayağı da şimdi eskiden değil mi? Elma falan çok önemli değildi ama elmanın kilosu olmuş dünya para. Yani meyveler olmuş dünya para.
Kilosunun dışında tabii doğal olarak, doğal olması, organik olması.
En çok meyveler pahalıydı bu sene.
Evet, evet.
Yani ne yapıyor? Sizin komşularınızın, yakınlarınızın meyve ihtiyacını karşılamış oluyor.
İhtiyacını karşılıyor. Bir de organik doğal yemiş oluyorsunuz yani.
Tabii tabii. Arkada bizim bayağı bir meyve fidanı ektik. Ekmeye de devam edeceğiz. Tabii ki bunlar büyüdükçe farklı farklı meyveler vermeye başlayacak.
Evet. Kışlık armutlarımız da vardı. Onlara da bir ara bakalım.
Evet.
Biraz yumuşamıştı onlar sanki.
Evet.